Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Rocket League'de Efe abi sikeceğim. Ve yanında Efe abi var.
Arkadaşlar merhaba öncelikle. Ee, sürekli hep kaybediyorum.
Gir takımına. Evet.
Bilerek kaybediyorum.
Geçen videolardan da gördüğünüz gibi yine kendisini.
Ya şimdi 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 bunu şey yapacağım. Bu şeyi bozacağım.
Heh, heh. Konuşursan önce. Lan boost alamadım. Ne yaptım? Bir dakika. O golü atan toptur. Amına kodum.
Seni hızlandırdım bile.
Tamam. Bir gol at hadi. Sen de seve, sen de oyna.
Bugün çok formumdayım arkadaşlar. O yüzden sadece size keyifli izlemeler. <laughs> Çalıştım da geldim. <laughs>
<laughs>
La oğlum ben oradan mıyım?
Neyse. Lan.
<laughs> Neyse dedi.
<laughs>
Neyse neyse. Ben de tam ayarlıyordum.
Mal seni.
Hadi bakayım.
Vuramayacağını biliyordum. Çünkü malsın.
Aha sen çıktın. Şunu alayım da.
Lan çok kötü vurdum. Ee, gireceğini mi sanıyorsun mal?
Ah ulan ah. Biraz daha yakın olsam belki.
Hiçbir şekilde girmezdim. Piçe bak.
Çalıştım da geldim diyorum, inanmıyor.
E yani beni yenebileceğini sanıyor musun peki?
Dur, hatta koltuğumu biraz daha dik konuma getireyim.
<laughs> Beni yenebileceğini sanıyor musun? Arkama yaslandım.
Yani.
Ayağımla oynuyorum.
Hı.
Sen gelmişsin burada.
Ya havle, ya havle.
Çalıştın. Ne yaptın şimdi? Neredesin sen? Al. Lan! Lan! <laughs> Oğlum bak orada ar- arka kameraya geçtim sana özelliği atacağım diye.
Ne olduğunu gördün.
<laughs> Olmaz olsun.
Piç.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Hadi bakayım. Ee, bunun girmesi gerekiyordu.
Ben sana bir sokayım o zaman. Hadi bay.
Ee, dondurdum.
<laughs> Aynen dondurdun.
Erken dondurdum herhalde. Bak izle.
Dondurdun ama etki etmemiş.
<laughs> Biraz daha geç ya dondursaydım keşke. Her neyse canım. Hep ben mi gol atacağım? Biraz da sen at.
Aynen.
Buz lazım buz.
Atayım bari.
Arkadaşlar kontrolü kaybetmedim, merak etmeyin. <laughs> Biraz kaybetmiş olabilirim.
<laughs> Kontrolü bırak, maçı da kaybedeceksin.
Yo. <laughs>
<clears throat>
Tamam. Avansı verdim dört tane. Artık başlayabilirim.
Konuşma, konuştukça batıyorsun amına koyayım, konuşma.
beş tane vermiş mi? Ya şimdi arkadaşlar.
Hı.
Ben ben bilmiyorum.
İzle o zaman bu golü.
Hadi. Şöyle güzel bir şey gelsin de çakayım ağzına.
Ne?
Harbiden de çaktım ağzına. <laughs>
Ah be.
Oo,
Ne yapıyorsun sen?
İyi.
<laughs> Ne oldu şimdi? Giriyordu lan. O zaman
Ah be. Boost'u alacağım diye çok şey yaptım da.
sikim deme.
Ne fark eder oğlum, sen şu an ağlıyorsun.
Yenen benim oğlum, niye ağlayayım?
Kaldırdım sandım.
Ee, ee, bak bak bir şey yok, ip atıyor.
Bak
<laughs> Baktım.
lan ne komiksin ya. Arkadaşlar beğendiyseniz gülmeyi unutmayın.
<laughs> Gerizekalı.
Üf.
İyi bari.
Ee, hile.
E'si yok. Bozmadan önce düşünecektim.
Bozarım.
Kardeşim bir sal.
Neredeyim ben?
Buradasın.
İn bir yere in, bir şey diyeceğim sana.
<laughs> Yemeyeceğim.
<laughs>
Bak böyle bir sağa atlıyorum, bir sola atlıyorsun, sonra topa giriyor. Aa!
Ne oldu?
<laughs> Galiba.
Top sana girdi galiba. <laughs> Arkadaşlar top Efe abiye girdi. Gördüğünüz gibi. Her like bir geçmiş olsun. Siktir git. Bak ya. Tam ne güzel top sürecektim havadan.
Ee?
Amucuk. Amucuk.
<laughs> Sikeyim.
<laughs>
Atın şunu. Abi de ip atıyor piç.
Easy. İki gol attın, yeneceğini mi sandın lan?
Altı gol attım ya.
Göt.
Haberin olsun da.
Ay. Değseydim buna güzel olacaktı, değemedim.
Ee? Her neyse ben zaten kazanacağım.
Hı hı.
İki olan mı kazanıyordu?
Aynen.
Sen bir de hele onu.
Evet, iki maç kazanan serinin kazananı oluyor.
Ustum yok ki.
Sikimde mi?
<laughs> Sen çıktın yine. Bak <laughs> karşıma sen çıktın.
<laughs> on gol yedin, hala utanmadan konuşabiliyorsun. Ee. Oha, nasıl tutacağım? Siktir git. <laughs>
Şöyle ayarlama yaptık.
Oo! Hadi bak.
Ulan boostum yoktu.
S G.
Bak. Sportmenliğe bak. Geyik. Hadi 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 hadi.
Sportmenliğe mi bak? Sportman olacaksın. En son gevşek sensin. Ben yine rastgele araba yapayım o zaman.
Fark etmez. Sonra ağlamayacaksın ha arabam kötü yenildim diye.
Tak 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 tak. Hiçbir zaman yapmadım öyle bir şey. Ne geldi görmedim bile.
Arkadaşlar daha demin ben bir gözüm kapalı oynuyordum. Şimdi <laughs> şimdi
Aynen. Octane gelmiş şansına yarraydın.
şimdi iki gözüm kapalı oynayacağım. İyi seyredin.
Yine aynı harita gelmiş ya bir de.
Yok lan, aynısı değil bu galiba. Bu altıgen olan versiyonu.
Bu a- altıgen aynen.
Ama yine sonuç olarak şey aynı. Tema. Ah, yapamadım.
Gelsene.
Geleyim. Gelmeyeyim.
<chuckles> Gel gel. Gel la gel.
Yok yok, ben yedim de geldim. Hop. Bir oradayım bir buradayım.
Ee,
<laughs>
seni kanırta kanırta ağlatacağım. Ama önce <laughs> başladım galiba.
Aa, buz yetmedi. Boyum yetmedi. <laughs> Boyum yetmedi. Lan hadi hadi buz ver, buz ver, buz ver. Hadi. Ananı sikeyim. Yumruk verdi, yumruk attım bir de yanlışlıkla.
Bana da yumruk verdi. O yumruğu şimdi kullanabilir miyim acaba?
<laughs> Kullandın artık, geçti.
Kullanmadım ki oğlum.
Ama tamam, kullanırsın o zaman.
Sen at.
Alt F dörde bas.
Arkadaşlar Ali korktuğu için alt F dört diyor bana.
<laughs> Amına koyayım, sanki ilkokulda öğretmene şikayet ediyor. İbneye bak. <laughs>
Ee?
Gel ne diyeceğim. <laughs> Ulan ne siktim seni ya. <laughs> Of of.
Ben öyle şeylere girmiyorum kardeşim. Öyle siktim miktim falan. Sadece amına koyacağım senin gör. <chuckles>
Ulan ne siktim seni. Uçamadım da bak gülmekten.
Ben şunu alayım da.
Nereye?
Hayda. Önünden çeker alırım dedim ama. <clears throat>
<laughs> Ulan ya. Sen ne yapıyorsun lan burada?
İyi.
Eyvallah pas için. Hop. Hadi belki.
Oha.
<laughs> Ya rakibine hep beklenmediği şekilde saldırman lazım.
Korktum amına koyayım.
Beklemediği şekilde. Atayım mı lan? Atayım mı lan? Bak ibneye bak lan, sen kimsin lan?
Lan beni bırak. <chuckles> Bitmiş.
<laughs>
<chuckles> Bitmiş tamam.
Allah sonunda bitti. Bak şimdi. Oo. Nasıl ama?
Nasıl aldın ağzına öyle gitti boğazına.
Hayır ya. Hayır ya. At hadi at.
Dünyanın en zor golünü attım arkadaşlar. İyi seyredin. <chuckles>
Helal olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. E sikerim abi böyle topu. Top gel ama gir. Girdi. <laughs> Tut.
Diyorum oğlum, niye tutayım?
Bırak o topu.
Hı.
Bum be.
Hadi be.
Yarrak.
Aa siktir ya. Geldi. Pompa geldi. Son anda gözümü kaşıdım giriyor diye. Ben de bakmadım.
<laughs> İnandınız mı buna arkadaşlar?
Arkadaşlar bak bu golde mesela iki gözümü kaşıyordum. <laughs> Şans.
Lan bırak.
Sen bırak piç. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar.
<laughs> Nasıl panik yaptı bak. Ee, ben sen miyim oğlum?
Hadi be.
Ver şunu.
Burada bus vardı. Amına koyayım yokmuş. Hadi bakayım. Hadi gol.
Bak ya.
<laughs> Bu
<laughs> Komik mi?
Ananı sikeyim, top yanlış yere gitti.
O gol böyle atılır. Hadi bakayım.
Hadi be. Amına koyayım ya.
Girmedi girmedi, korkma. Ne yapıyorsun lan?
Lan git. Be git.
<laughs> Yarram sen bana çarpıyorsun. Bak şimdi o lan bak. Bütün şeyi bozdun. O ne lan? Oğlum siktir git, çık yürü git. <laughs> Kırşamaz. Allah Allah, geliyor kaleye kaleye.
Oh üstüne bindim ama kusura bakma.
Severiz cowgirl. Hop.
<laughs> Çok gittim lan.
<laughs> Mal. Ne?
Eee? Ben niye patladım?
Nasıl? Oğlum ben yumruk açtım da ben nasıl patladım?
Patlatma.
Sen de mi açtın?
Patlatma açtım. Ha.
E ben de açtım. Birbirimize değdik, birbirimizi siktik.
Ben de onu soracaktım yani.
Ee, top niye benden gitti?
<laughs> Dondurma attım.
Götüne girsin dondurma.
<laughs> Ayıp. Girmedi ki mal. Kendim de boşa gitti.
<laughs>
Ama sonuç olarak yine seriyi iki sıfır ben kazandım. Belki bir gün sen de yenersin be beni. Hani bir gün. Neredeyim lan?
Hmm.
Ya belki bir gün yani arkadaşlar. Belki bir gün Efe abi beni yener. Hani o günün geleceğine <laughs> bak sikilen pehlivan şey pardon sikilen Efe yok yok öyle değil de o, e, yenilen pehlivan güreşe doymuyor arkadaşlar.
Rövanş istiyorum. Rövanş istiyorum.
<laughs>
Yellenen pehlivan. Hadi. Rövanş istiyorum.
Ya tamam hadi üçte bitsin amına koyayım. iki sıfır hadi.
Tamam lan hadi.
Hadi amına koyayım.
Kazanırsan beş sayılsın.
Tamam sen kazanırsan seriyi sen kazandın. Tamam mı?
Sen kazanırsan sen kazan.
Bak zaten kazanırsam üç sıfır ben kazanıyorum.
Dur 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 dur. Dur.
Heh.
Bu ekran kaldı. Taraf seçme ekranı kaldı ekranda.
Tamam geç bir daha karşıya. Sakin ol. Heyecan yapma.
Tamam düzeldi. Başla.
Tamam oyna oyna. Bak maçı kazanırsan seriyi sen kazanıyorsun tamam mı direkt? üç maç sayıyorum. Hadi oyna.
Aman koyayım. Girdi mi lan o? Pompa geldi. Bilerek <laughs> beklettim de menzilden çıktı top. Evet arkadaşlar şimdi izleyin. Bir Ali nasıl ağlatılır? Nasıl hoplatılır? Ağlayacaksın Ali. Başka seçeneğin yok yani.
Yarram var. Bırak, bırak gideyim.
<laughs> Hep
Bırak gideyim.
ben de diyorum araba durdu niye gitmiyor? Bak bak. Attım onu.
<laughs>
Ben de orada zorlandım. Diyorum niye araba gitmiyor amına.
Hadi al.
Arkadaşlar oyunu Ali kurduğu için oyun ona şey yapıyor. <laughs> Öncelik tanıyor.
Aynen. Az daha sikersem Efe abi Amerika'nın oyunları falan demeye başlayacak.
Ulan bu alaydık iyiydi.
Am Neredesin sen?
Yokum. <laughs> Yokum burada.
Oğlum korkudan nasıl <laughs> devre yaptın öyle? Evde yokuz. <laughs> Oğlum bak dur, gülmekte oynayamıyorum yine. Of of.
Ulan bu su da alamadık.
Benimkini aldın içine. O yeter sana.
Aa!
<laughs> Harbi aldı amına koyayım. <laughs> Ulan ne güldüm ya.
Ne güldün göt?
Seni sikmek çok... Bak. E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Bak hala...
Ee, sikim böyle işi.
E bu girdi. Bam. Bari bir gol atsaydın lan.
Oğlum daha üç dakika var lan. Ben şimdi seni yoruyorum.
Hı.
Sonra sikeceğim.
Ama ben seni sikmekten yorulmam. Bak ya.
Lan dur dur. <laughs> Beni sikeceğim.
Hop hop lan.
Hayırdır hadi.
Hayırdır Poppy?
<laughs> Ne? Niye patlamadım ben?
Ben de aynı soruyu düşünüyorum. Niye patlamadın sen?
Ya sikeyim böyle erken kullandım hep ya. Aman ak. Benim istediğim revanş bu değildi. Öyle mi atılır lan? Ha, gül amına koyayım gül.
Oğlum gülmekten oynayamıyorum.
Siktir git.
Of of. Gelme bana. Eh aynen.
Ne güzel vurdum ha.
Lan vuramadım.
<laughs> Sen de güzel vurdun. O da girecek zannetmiyor.
Amına koyayım senin. Buzum vardı bir de ya.
Buzunu siktirtme şimdi. Ha, bir golüm on gol sayılıyordu. Hadi bakayım. Öyle anlaşmamış mıydık?
<laughs>
Sikici geldi hanım.
<laughs> Oğlum, <laughs> gülmekten oynayamıyorum. Bütün konsantrasyonum gitti.
Konser Masters mü?
Konservatuvar diyorum, anlamıyor musun? Eee? Oğlum top kamerası bir an böyle bir öyle bir döndü ki flick attı amına.
Atar.
Siktir git o zaman.
Oha ya.
<laughs>
Top kamerası bir an öyle döndü. Konservatuvarım bozuldu. Easy.
Gerizekalı, ağzımda ice vardı. <laughs> Gülmemek için çok zor tuttum kendimi. Ondan dolayı topu bile tutamadım amına koyayım.
Üf be. Ulan.
<laughs> Kaçırdım mı sandın mal?
Bir mala gidiyorsun.
On gol atayım bari sana.
On go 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 go. Yarrağımın on golünü atarsın sen. Ah be.
Daha geçen maç on gol attım amına koyayım, ne konuşuyorsun?
Ne on golü lan, saymadım ben.
Yani ben de saymadım ama skor tablosunda <laughs> gözüküyor. İyi hadi sen at bari.
Bırak. <laughs> Hadi ben atayım. Skor tablosunda nasıl gözüküyor?
<laughs> Tamam.
Tablası mı? Tablası mı?
Tablosu.
Tabla. Üf be, erkeğe bak.
Şunu bir on yapayım bari ya.
Yap hadi bakayım.
Hop ananı sikeyim. Lan lan yemezler. Yemezler.
<laughs> Ulan.
Allah'tan reflekslerim kuvvetli de. Ya bunu niye yaptın oğlum? Niye yaptın şimdi bunu? E yedin onuncu golü.
Al.
Amına. Ya! <laughs> Düşürme, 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 düşürme.
Hı.
Düşürme, düşürme.
Sen şurada bir tekme atıyor giderken.
Easy.
Ben
Arkadaşlar rövanş da istedi. Rövanşta da siktim kendisini.
rövanş, böyle rövanş istemedim ben. Sen böyle beni yönettin, beni kafamı karıştırdın. Ben istediğim direkt bir seri rövanş istedim senden.
<laughs> Ya siktir git. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Günlük bizden bu kadar.
Rövanşta çekip atacağız size.
İnşallah video pornografik içerikten kaldırılmaz. Efe abiyi çok siktim çünkü.
Ulan ne komik.
<laughs> Görüşürüz.